Annesinin babasının cenazesini telefondan takip etmeye çalışan, kameradan takip etmeye çalışan binlerce arkadaşımdan birisi olarak, zulmün maruz kalan tarafı olarak ben son derece ümitli olduğumu söyleyebilirim. Evet, bazı şeyler artık devrini doldurdu ve bu bazı şeyler istese de burası fani dünya olduğu için fenadan nasibini alacak ve gidecekler. İsteseler de gidecekler, istemeseler de gidecekler. Biz müminler olarak keyfe entum yuvellune aleyküm meselesinden dersimizi çıkartıp artık siyasi hesaplara göre değil, demin ses kayıtlarını dinlediğimiz hocalar gibi siyaseten değil, mülk Allah'ındır. Allah nasıl hilkatte şirke müsaade etmezse, icrada da şirke müsaade etmez. Mülkünü kimsenin pay etmesine de müsaade etmez. Kıymetli insanlar, bize göre insanlar Sünnidir, Şiidir, Alevidir vesairedir, vesairedir, vesairedir. Ama bunların hepsi Allah'ın kuludur. Allah kalplere ve amellere bakar. Şimdi Alevi Kılıçdaroğlu demenin aslında dinde hiçbir karşılığı yok. Sünni Tayyip Erdoğan demenin de dinde hiçbir karşılığı yok. Bunlar sonradan ilişmiş böyle etiketlerdir. Allah kalplere ve amellere bakar. Dolayısıyla da hangi isimle anılıp aşağılanmak isterse istensin, onlar Allah'ın halife-i arz olarak yarattığı insandır. Bu insanlardan vicdanlı olanlar vardır, vicdansız olanlar vardır. Bu insanlardan adil davranmak isteyenler vardır, gücü adalet kabul edip güç bendeyse her şeyi yaparım diyenler vardır. Bu insanlar içerisinden biz adalet getirmek üzere yola çıktık diyenler vardır. Bir de 20 senedir ne yaptığı ortada olanlar vardır. Şimdi siyaseten ve bu siyasetin bazı suçlarına ortak olmuş ya da dünyadan nasiplendirmesiyle göbekten bağlanmış kimseler bu iktidarın gitmemesi için her şeyi yapacaklar. Hani iktidar gitmesi mi hayırlı, gitmemesi mi hayırlı biz gaybı bilmiyoruz. Ama yaptıklarına bakarak diyoruz ki bir böyle bir şey var. Bir de geldiğinde ne yapacağı belli olmayan birisi var. O yüzden biz mülkün sahibine yöneliriz ve deriz ki Allah'ım bize yanlış yaptırma. Tir tir titreriz. Siyaseten anlatılan ve bizi memleket elden gidiyor havasıyla sandığa gibi sandığa yönlendirenlere bakmayız. Biz doğru olanı yapmaya bakarız. Mülk Allah'ınsa Sultan olan Allah mülkünde icraatına hiç kimseyi karıştırmıyorsa, nasılsak öyle idare edileceksek siyasi yaklaşımlar ve projeksiyonlar değil, ne kadar Müslüman olduğumuz, ne kadar mümin olduğumuz, ne kadar Allah'a itimat ettiğimiz önemlidir. Allah'tan takva ile tir tir titreyen bir kalbimiz mi var, yoksa insanlardan beklentimiz, onlara bağlanmış umutlarımız veya korkularımız mı var? Allah kalplere ve amellere bakıyorsa kıymetli insanlar, işte tam takkeyi önümüze koyup şöyle bir geçmişe bakıp ondan sonra eğer Müslüman olarak İslamiyet'i güzelce yaşayabilmek, güzelce öğretebilmek ve öğrenebilmek istiyorsak, alnımız ak, aklımızla kalbimiz ittifak halinde, vücudumuz amelleriyle onu destekleyen hakiki sıddık Müslümanlar olmak istiyorsak, işte tam düşünme zamanı ve doğru tercihler yapma zamanı. Ben sandık tercihini kastetmiyorum. Müslümanın davranış tercihlerini kastediyorum. Bu hocaların yaptığı gibi. Eğer meseleyi insanları gitti gidiyor vatan elden gidiyor ile cürmü meşhut, zulmü musaddak olan insanlara bağlama gayretiyle iktidardan umut bekleyen bir düzeye düşürecek olursak, işte ey tarikatlar ve cemaatler, bizler bulunduğumuz o kalp ve ruh hayatını ilmek ilmek dokuyan tekkelerin ruhuna ters hareket etmiş oluruz. Kitabı sünneti öğrenmeye çalıştığımız medreselerin ruhuna ters hareket etmiş oluruz. Kader de o tekkelerin de medreselerin de vadesini doldurduğuna hükmeder. Bir de bakarız ki her şey bir rüzgarla kuru yaprakların ağaçtan döküldüğü gibi dökülür gider. Allah bizleri istikametten ayırmasın. Hakkı hak bilip hakka ittiba etmekten bir an bile şaşırmaktan bizleri muhafaza eylesin. Hepinize takva dolu bir kalp, ihlas dolu sözler ve tavsiyeler ve ameller diliyorum. Rabbim bana da nasip etsin.